Uzak diyarlarda rengarenk çiçeklerle kaplı, gökyüzü her zaman açık mavi olan bir köy varmış. Bu köyde herkesin bir evcil hayvanı varmış. Kimi tavşan besler, kimi kuş, kimi ise neşeyle zıplayan köpekleriyle sabah yürüyüşlerine çıkarmış. Ama bu köyde herkesin dikkatini çeken çok özel bir köpek yaşarmış. Adı Morçik'miş. Morçik'in diğer köpeklerden tek bir farkı varmış. Tüyleri mor rengindeymiş. Ne açık mor, ne koyu mor. Tam da lavanta çiçeği gibi yumuşacık bir tonda. Köydeki çocuklar Morçik'i ilk gördüğünde şaşırmış. Çünkü diğer köpekler kahverengi, siyah ya da beyazmış. Morçik onların arasında adeta bir gökkuşağı parçası gibi duruyormuş. Morçik bir çiftlik evinde yaşıyormuş. Bahçede koşturur, çiçeklerin arasında yuvarlanır. Küçük kelebeği kovalarken kuyruğunu sallar dururmuş. Sahibi olan yaşlı teyze onun bu enerjik halini izlemeyi çok severmiş. Fakat Morçik'in bir farkı daha varmış. O sadece renk olarak değil, kalp olarak da çok farklıymış. Mahallede ağlayan bir çocuk olduğunda sessizce yanına oturur. Yere düşen oyuncağın başında sabırla bekler, sahibini bulmasını sağlarmış. Morçik herkes tarafından seviliyormuş. Ama bazen onun bu farklı rengi küçük bazı yargılara da sebep oluyormuş. Mor köpek mi olurmuş? Bu boya değil mi? Gibi mırıldanmalar duyulurmuş. Ama Morçik her gün neşeyle uyanır, kuyruğunu sallar ve gününe umutla başlarmış. Çünkü o kendini olduğu gibi severmiş. Ve işte tam da bu yüzden Morçik'in hikayesi sıradan gibi görünen bir günde bambaşka bir yola sapacakmış. Çünkü bazen en renkli fark en büyük iyilik olurmuş. Bir sabah köy alışılmadık bir sessizlikle uyanmış. Normalde kuşlar cıvıldar, çocuklar bahçelerde oynar, köpekler birbirleriyle neşeyle koşarmış. Ama o gün herkesin gözü gökyüzünde ve ormanın girişindeymiş. Çünkü köyün en sevilen kedisi Miskin sabah yürüyüşünde kaybolmuştu. Miskin'in sahibi yaşlı bir dede. Bahçeye çıktığında kedisinin sesini duyamayınca hemen komşulara haber vermiş. Tüm köylüler ormanın etrafında toplanmış, seslenmiş, aramış ama Miskin hiçbir yerde yokmuş. Herkes telaş içindeyken Morçik sessizce ilerlemiş. Burnunu yere eğmiş, izleri koklamış. Hiç konuşmadan, sadece hislerine güvenerek minik patileriyle ormanın içine doğru yürümeye başlamış. Köylüler önce endişelenmişler. Ormana gitmek tehlikeli olabilir diye düşünmüşler.
Ama Morçik her zaman hisleri güçlü, merhameti yüksek bir köpekmiş. Onu durdurmamışlar. Ormanın içi serin ve hafif pusluydu. Ağaçların yaprakları güneş ışığını ince ince süzüyordu. Morçik, mor tüyleriyle yeşillikler arasında adeta bir çiçek gibi parlıyordu. Kuşlar dallardan onu izliyor, rüzgar nazikçe yol gösteriyordu sanki. Bir süre sonra Morçik minik bir miyav sesi duymuş. Derin bir çalılığın arkasında Miskin korkmuş bir şekilde duruyormuş. Ne ileri gidebiliyor ne de geri dönebiliyormuş. Dallara takılmış, hareket edemiyormuş. Morçik usulca yaklaşmış. Tüylerini çalılıklara sürmeden dikkatlice adımlar atarak kedinin yanına kadar gelmiş. Sonra sakin adımlarla geri dönmüş. Çıkış yolunu öğrenmişti. Aradan kısa bir süre geçince köylüler Morçik'i tekrar görmüş. Ama bu kez yalnız değilmiş. Arkasında kuyruğu titreyen ama artık güvende olan Miskin de varmış. Herkes alkışlamış. "Bravo Morçik," demişler bu sefer sessizce. Ama Morçik sadece kuyruğunu sallayıp bir ağacın gölgesine uzanmış. Çünkü onun için önemli olan görünüşüyle değil, yaptıklarıyla değerli olmaktı. Morçik, Miskin'i sağ salim köye getirdikten sonra gölgeli bir ağacın altına uzanıp dinlenmişti. O sessizce orada yatarken köy halkı onun etrafında toplanmıştı. Herkes gözleri dolu dolu ve minnet dolu bakıyordu. Artık hiç kimse onun mor tüyleri hakkında konuşmuyordu. Çünkü herkes fark etmişti ki renklerin ya da görünüşün hiçbir önemi yoktu. Önemli olan bir kalbin ne kadar sevgi dolu ve cesur olduğuydu. O günden sonra Morçik sadece mor köpek olarak anılmadı. Artık ona köyün kalbi diyorlardı. Çocuklar onunla oynamak için sıraya giriyor, büyükler ona teşekkür etmek için evlerinden yiyecek getiriyordu. Ama Morçik değişmedi. Her zamanki gibi sabah erkenden uyanıyor, bahçede kelebekleri kovalıyor, düşen yaprakları takip ediyordu. Yaptığı iyilikten bir övünç duymuyor, sadece mutlu oluyordu. Çünkü o en başından beri kendini olduğu gibi seviyor, başkalarına yardım etmenin içten gelen huzurunu taşıyordu. Ve herkes artık bir şeyi çok iyi anlamıştı. Farklı olmak, eksik olmak değil, biricik olmak demektir. Gerçek güzellik rengimizde değil, kalbimizde saklıdır. O günlerden sonra köyde herkes dış görünüşe değil, davranışlara, yüreğe ve niyete bakmaya başladı.